Dediler ki bana bunu öldür. Duramayacak, dön o zaman. Ee, çıktım hangardan, kalkışa gidiyorum. Sniper tepedeymiş. O kadar büyük bir tuzağa düştüm ki. Harbi çatışmaya hazır mısınız? Çünkü ben bu polislerle kendime güzel bir yer bulayım, çatışacağım. Vallahi buldum gençler. Çatışacağım abi sonuna kadar. Ölene kadar çat... Nereden sıkıyor lan? Sniper'ı görünce nereye kaçıyorsun? Yat aşağı. Gençler tutuklandım. Yani mutlu gözüküyorum ama çok sinirliyim. Ya videoya başlayacağım, milleti bulamıyorum. Buradalar mı ki? Ana. Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Videoya başladım ben. Kimse yok. Ana. Dur dur dur. Tamam buldum ya sonunda. Şu kapıyı kapatalım hemen. Oo tamam. Abi merhaba. Şöyle. Şuraya bir gelelim bakalım. Anam suratıma nur indi. Ne oluyor? Abi suratıma nur. Tamam. Tamam. Düz, her şey düzeldi. Merhaba merhaba. Şu kulaklığı takayım. Tamam. Şu arkadaki yeşili de yok ettik mi? Tamamdır. Her şey hazır mı? Siz buradasınız. Oyun açık. Ben buradayım. Başka eksik var mı? Yok. O zaman girişimizi yapalım. Ee, nereye giriş yapacağız? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaktüs Abiler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Sarp ve bugün sizlerle G T A beşteyiz. Tamam, basit girişi de yaptığımıza göre e, artık olayı anlatabilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar bakın. Şu an ben bir uçak pisti gibi bir yerdeyim. Ee, bir tane jetim var abi. Ben bu jetle ne yapacağım? Bilemem. Ben bu jetle ne yapacağım? Jete biniyorum. Yolda giderken anlatacağım çünkü yolumuz bayağı uzun. Los Santos Havalimanı'na gidiyoruz. Ama neden gidiyoruz? Bak şimdi. Bir tane adam varmış. Şu uçağı şöyle bir hızlandıralım. Biraz öne geleyim, koltuk beni rahatsız etmesin. Tamam. Abi haritada işaretledim gideceğimiz yeri. Oraya doğru gidiyoruz. Şimdi gençler. Bana e, yaklaşık bir saat önce falan bir görev geldi. Dediler ki bir tane adamın fotoğrafını gösterdiler bana. Ve baktım fotoğrafa, normal bir adam yani, böyle takım elbiseli falan. O gayet memur bir adam. Dediler ki bana bunu öldür. Şimdi bir dakika. Abi normal bir adamın fotoğrafını bana gösteriyorsunuz. Bana bunu öldür diyorsunuz. Tamam öldüreyim de yani bunun sebebi nedir? Ben bu adamı neden öldüreceğim? Abi anlatır mısın? Yok anlatmam kardeşim. Abi öldüreceğim anlat. Yok anlatmam kardeşim. Dedim tamam anlatmıyorsan anlatma. Sen dedim bana ne teklif ediyorsun? Abi bana demesin mi beş milyon dolar teklif ediyorum. Dedim tamam fotoğrafı ver bana. Aldım fotoğrafı. Neyse bizim çocukları topladım. Az önce oradalardı. Dedim hadi gidiyoruz mu havalimanına, gidiyoruz. Abi dedim durun. Milleti bulamıyorum. Neyse sizi aradım biraz falan derken bunlar dedi ki yok dedi biz dedi çok bekledik de dedi sıkıldık da dedi aman dedi. Dedim hadi gidin. Hadi dedim işinize bakın. Ben dedim tek başıma kardeşlerimle beraber dedim bu dedim suikast dedim hallederim. Evet suikast yapmaya gidiyoruz. Adam orada. Bizi bekliyor. Yani bizi beklemiyor. Ben görevi ne zaman aldım? kırk beş dakika önce falan aldım. Bana dediler ki işte bir saate falan iner. E zaten ben sizi on dakikadır arıyorum. E beş dakikadır da şimdi yolda olduğumuzu varsayarsak adam oraya çoktan gelmiştir. Ama bu adam çok iyi korunuyor. Şimdi ben Kendi özel jetimle sanki bu havalimanına önceden gelmişim gibi buraya ineceğim. İlk önce bir ortalığı kolaçan edeceğim. Çünkü polislerle korunuyor olabileceğini söylediler bana. Yani polis eskortu, molis eskortu bir sürü şey var dediler. Dedim tamam hallederiz. Onlar dedim ben de sıkıntı yok. Şimdi havalimanına geldik. Şu uçağı şöyle bir indirelim. Hop in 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 in. İn. Hadi bakalım hız düşür hız düşür. İndik mi abi? Yok. Gece de ayrı bir güzel oluyormuş ha burası. Oo mükemmel bir iniş. Dur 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 dur. Duramayacak. Dön o zaman. Dön o zaman. Bakalım. Şimdi biz hani park ediyormuşçasına burada biraz gezelim. Sanki yeni gelmişiz de burada park edecekmiş gibi derken gençler bakın gördünüz mü polis arabalarını? Abi kesin burada bak. Bak yavaş yavaş gidiyorum şöyle. Hemen şöyle bir sağdan sağ camdan bir bakayım. Aha. Vallahi burası. Yok yok ben kalkışa geçiyorum ya. Ben yeni e, çıktım hangardan kalkışa gidiyorum. Abi polislere bak. yirmi otuz tane polis var. Şurada bir tane uçak var. Adam uçaktan inmiş galiba. Şimdi ben buradan havalansam fazla dikkat çekmem. Dönersem dikkat çeker miyim? E, zannetmiyorum. Dön bakayım. Dön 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 dön. Dön hızlı dön hızlı. Hızlı dön. Ah, şuradaki karşı hangarlara park ediyormuş gibi. Biz abi L bir sıfır dörde park edeceğiz. Şu ileriye. Aynen. Abi şu yoldan bak şu aynen. Oraya park edelim bakalım. Millet bir hareketlilik yok. İyi çok iyi. Ben şuraya park edeyim. Yüksek bir yer bulmam lazım benim ya. Çünkü orayı görmek istiyorum. Abi şöyle park edebilir miyim? Benim özel jet bu ha. Burada kalırsa mutlu olurum. Eyvallah eyvallah. Tamam. Bakın gençler şurada. Aa dur daha silah almadık. Şimdi silah da alacağız. Sniper tepedeymiş. Helikopter falan var. Neyse. Şimdi şu tepeye ben bir çıkayım gözetlemek için. Arkadaşlar tepeye çıktım ama ne yazık ki bana büyük ihtimalle tuzak kurulmuş. Fark edildim. Peşime beş yıldız polis takıldı ve bütün havalimanı oradaki polislerle beraber dahil milyonlarca polis dolu. Altta arabam bekliyor. Hemen ona gideceğim ve kaçmaya çalışacağım. Abi gerçekten ama o kadar büyük bir tuzağa düştüm ki. Yani bunun içinden şu an nasıl kurtulacağım hiçbir fikrim yok. Aşağı doğru bakıyorum, helikopter, iki tane tepemde helikopter var. Arabamı hala göremiyorum. Şuradan atladım, paraşütümü açtım. Abi vallahi gelmişler. Bütün çıkışları kapatmışlar. Ben tepede olduğum için çok rahat bir şekilde çıktım. Ama ne olacak bilmiyorum abi. Büyük tuzak kurmuşlar bak. Bak büyük, harbi büyük tuzak kurmuşlar. Bütün havalimanı polis doldu bir anda ya. Abi tam tepeye çıktım. Var ya ya lanet olsun ya, ben bu görevi nereden kabul ettim? Nereden gittim ben bu adamların yanına? Baksana abi her taraf polis. Oo beş yıldızdan var ya imkanı yok kaçamam ben. Nasıl kaçacağım beş yıldızdan? Abi tiplere bak. Bak bak ileride bekliyor. Lan aç yolu aç yolu. Ya nasıl kaçacağım? Of. Neyse gençler o zaman harbi çatışmaya hazır mısınız? Çünkü bu polislerden kaçmak biraz zor olur.
Gerçekten zor olacak konuşamadığıma göre. O kadar heyecanlıyım ki. Abi düşünsenize, bütün Los Santos polisi sizi arıyor. Nasıl yapacaksınız? Lan güzel görev de başarısız oldu. beş milyar dolar aldık ama o adamlar geri bizi bulur. Büyük sıkıntı çıkar ve polislere imkanı yok, bunlar bizi bırakmazlar. Lan git lan oğlum. Abi ben polislerle çatışacağım. Ben bu polislerle kendime güzel bir yer bulayım, çatışacağım. Hava, e, sahile gidemem. Sahile gidemem. Daha kapalı bir yer lazım bana. Kendimi koruyabileceğim. Sırtımı bir yere dayayabileceğim. Baksana akın akın polis geliyor. Havada yağmurlu. Şu, ha, arabanın içinde kimse yokmuş. Araba da var ya, mahvoldu. Vuruyorlar ama. Neyse bir şey olmaz gibi. Lan önüme kırma önüme. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Hemen düşün, hemen düşün, hemen düşün. Böyle kapalı bir yere ihtiyacım var. Po-, SWAT muvat herkes geldi. Yemin ediyorum geçmiş olsun. Yani bize harbi geçmiş olsun. Lan git lan. Aa, şuradan girsem. Şurası güzel bir yere benziyor. Bura güzel bir yer olabilir. Bura güzel bir yer olabilir. Abi şurada biraz çatışalım. Nereye? Nereye sığınabilir? Oha. Oha. Helikopter buraya kadar gelmiş. Yani çok zor. Aha. Şurada. Yok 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 yok. Anam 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 anam. Dur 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 dur. Dur polis abi bir saniye. Ya vallahi ben öldürmeyecektim ya. Yanlış kişi arıyor. Vallahi buldum gençler. Şuraya arabayı park ettim. Atla aşağı. Arabanın üstünden kay. Hemen şöyle ne alayım ne alayım ne alayım ne alayım ne alayım. Şu keleş keleşi ver. Abi geçmiş olsun. Hepiniz geçmiş olsun. Geberin lan. Oğlum yok, yakalanmamam gerekiyor. Hapishaneye düşersem mahvolur. Anam anam anam. Anam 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 anam. Her yerdeler lan. Akın akın var ya. Gençler çatışacağım abi sonuna kadar. Ölene kadar çat. Nereden sıkıyor lan? Oo, buradan sıkıyor. Abi geçmiş olsun. Abi hepimize geçmiş olsun. Yat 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 yat. Bak arkadaşlar yirmi tane polis öldürdüm. Polislere de yazık, bana da yazık. Bütün vücudum ben... Tepeden niye sıkıyorsun bana? Sen bana... Şu sniper ver bakayım bana bir. Lan sniper ver. Aç dürbününü. Ha. Gel bakayım buraya. Nereye kaçıyorsun sniper'ı görünce? Sniper'ı görünce nereye kaçıyorsun? Yat aşağı. Abi ben bunları şey yapıyorum ama. Ben bunları şey yapıyorum ama bunlar gelip arkamdan vurmasınlar beni. Gençler tutuklandım. Geçmiş olsun, tutuklandım. Abi hayır, cezaevine gidemem. Hayır cezaevine gide... Of. İşte mevzu şimdi başlıyor. Remzi geldi tutukladı beni. Hadi. Ne olacak şimdi? Var ya. Abi çok kötü oldu ya. Tivoli hala yazıyor. Diyor ki sinema vardı bizim. Bizi diyor kontrol edecektim polisçileri falan. Abi hepimize geçmiş olsun. Hareket ediyor. Lan umarım iyi bir hapishane. Hapishanenin iyisi mi olur ya? Abi ne yapacağım ben? Ya bu G T A beşte hapishaneye düşeceğim var ya, gram aklımın ucundan geçmezdi.
Of, hapishanede bizi neler bekliyor inanın hiçbir fikrim yok. Abi hadi hareket et de gidelim bari. Ne, polis olunca ışık bekliyor. Şimdi bende olacaktı o araba var ya. Ne ışık beklerdim ne bir şey. Bu ışık da gerçekten yani ömürlük bir ışık herhalde. Baksanıza kırmızı yandı. iki dakikadır kırmızı. Arabadan kaçmaya çalışabilir miyim ya? Ama bütün silahlarımı aldılar abi. Bir anda tutukladılar ya. Ben helikopterle çatışıyordum. Ya bu helikopter... Bu da kararsız ha. Remzi. Bizi nereye götürüyor? Remzi cezaevine gidiyor. Oğlum Remzi kırmızı yanmadı. Iş yeşil yanmadı. Remzi kafayı yedi arkadaşlar. Remzi de artık dedi ki ben de, de bu ışığı bekleyemeyeceğim dedi. Üzüldüm ya. Ya görev de başarısız oldu. Abi gittik adama ya dedim ki hallederim ya ne olacak, bir tane dedim adam mı öldüreceğiz, günde dedim yüz tane öldürüyoruz. Sen dedim ver. Abi neyse ben şu hemen geçiş tuşuna basayım da hızlı bir şekilde gidelim hapishaneye, yoksa bu yol çekilmez. Çünkü bizi buradan ta o şu hapishaneye kadar götürüyor yani aralıksız. Basıyorum abi, o sahneye hemen geçiyorum. O ara götürüş sahnesini. Evet. Şu an hapishanenin oradayız. Hapishanenin girişindeyiz. Sanırım diğer bölüm hapishanede geçecek. Ben diğer bölümü ne güzel o aldığımız beş milyar dolarla şöyle harika bir tatil yaparız. İşte o tatilde gezeriz, eğleniriz falan diye düşünüyordum. Ama maalesef ki cezaevine düştü Michael. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu saatten sonra artık G T A beş benim için hapishanede devam edecek. Kötü oldu ama ya. Gerçekten kötü oldu. Bizi yavaş yavaş bırakıyor hapishaneye. Arkadaşlar o zaman ben daha fazla uzatmayayım çünkü yolumuz belli artık. Bu saatten sonra arabayı da sürttü geri zekalı Remzi. Abi bari bir hastaneye götüreydiniz beni ya. Her yerim kan revan içinde. Neyse neyse yapacak bir şey yok abi. Biz asıl cezaevinde, hapishanede nasıl hareket edeceğimizi bilmemiz lazım. Kimin yanına yaklaşacağız, kimle iletişimimiz olacak, bu hapishaneden biz nasıl kaçacağız? Bunların hepsini çözmemiz gerekiyor. Evet, hapishane üniformamızda giydiğimize göre arkadaşlar, yani mutlu gözüküyorum ama çok sinirliyim. Bu hapishaneden güzel bir şekilde kaçacağız. Bu videoyu şimdilik burada bitiriyorum. Çünkü gece oldu. E, yatıp ertesi günü beklemem gerekiyor. Ertesi günü uyandığımda diğer mahkumlarla konuşacağım. Ve fazla bir şey olacağını zannetmiyorum. O zaman arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz aşağı inip like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. G T A beş hapishanede devam edecek. Görüşürüz.